Kurtulmak istemem, hiç işlemem günah Ederim hep duaya, ettim hep dua Kabul olan tek duamsın Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın Karanlıktan korkmam, aydınlığındaysam Yağmurdan ıslanmam, sen yanımda varsan kurtardım dertlerden Yapalım ne dersen Adımlarım sana doğru koşmayı bırakmaz Oldum sanki sersem aşkın elif resmen Bu kale yıkılmaz Gülümse yeter sen Gülümse yeter ben Düşmesin gözyaşın asla yere bir damla Beni tut ellerimden boşluğa bırakma Şavdi her şey senle güzel Seni sevmeme artık bir, bir Şaldi gözlerin alev gibi İçimi yakar Gül olurum sana sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi üzüm hiç gülmez olmasan yanımda Şavdi gözlerin alev alev gibi içimi yakar gül olurum